Şeker içeren besinlerden kaçınmak, genel sağlığımızı korumak ve daha enerjik hissetmek için önemli bir adımdır. İşte bu yüzden karbonhidrat ve şeker içermeyen sağlıklı besinleri diyetimize dahil ederek hem kilo kontrolümüzü sağlamak hem de kronik hastalıklar riskini azaltmak harika bir stratejidir. Başka T V'den merhaba efendim, ben Doktor İbrahim Ersoy. Bu videoda karbonhidrat ve şeker içermeyen, yaygın olarak kullanabileceğiniz on iki sağlıklı besinden bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Birincisi yumurta. Yumurta protein ve vitamin ve mineraller açısından oldukça zengin bir besin. Herhangi bir karbonhidrat veya şeker içermediği için düşük karbonhidrat diyetleri için idealdir. Yumurtalar kas kütlesinin korunması ve artırılması için gerekli olan tüm temel amino asitleri sağlar. Ayrıca beyin sağlığına faydalı olan kolin ve göz sağlığını destekleyen lutein ve zeaksantin gibi önemli besin maddeleri içerir. Yumurtaların sarısı D vitamini, B on iki vitamini ve demir açısından da zengindir. İkincisi avokado. Avokado sağlıklı tekli doymamış yağlar ve lif bakımından zengin. Ancak çok düşük miktarda karbonhidrat veya şeker içerir. Bu özellikleri avokadoyu hem enerji verici hem de doyurucu bir besin yapar. Avokadolar kalp sağlığını destekleyen potasyum ve antioksidanlar açısından da zengindir. Ayrıca cilt sağlığını iyileştiren ve iltihaplanmayı azaltıran E vitamini de içerir. Avokadoyu salatalara, smoothielere veya doğrudan tüketerek diyetinize dahil edebilirsiniz. Üçüncüsü somon. Omega üç yağ asitleri ve yüksek kaliteli protein içeren mükemmel bir balıktır. Hiçbir karbonhidrat veya şeker içermez. Bu da onu düşük karbonhidrat diyetleri için ideal bir besin yapar. Omega üç yağ asitleri kalp sağlığını destekler, iltihaplanmayı azaltır ve beyin fonksiyonlarını iyileştirir. Ayrıca somon, B vitamini kompleksi, D vitamini ve selenyum gibi önemli besin maddeleri bakımından da zengindir. Dördüncüsü tavuk göğsü. Tavuk göğsü yağsız protein kaynağıdır ve karbonhidrat veya şeker içermez. Kas kütlesinin korunması ve artırılması için gerekli olan tüm temel amino asitleri sağlar. Ayrıca tavuk göğsü demir, çinko, fosfor, B vitaminleri bakımından da zengindir. Bu da enerji tüketimi ve bağışıklık sistemi fonksiyonları için önemlidir. Tavuk göğsünü çeşitli şekillerde pişirerek diyetinize dahil edebilirsiniz. Bu da sağlıklı ve dengeli bir protein kaynağı sağlar. Beşincisi ıspanak. Ispanak düşük karbonhidrat ve şeker içeriğine sahip yeşil yapraklı bir sebze. Demir, kalsiyum, magnezyum ve A, C ve K vitaminleri açısından da zengin. Ispanak antioksidanlar özellikler açısından da iltihaplanmayı azaltır ve hücre hasarını önler. Ayrıca sindirim sağlığını da destekleyen lif içerir.
Altıncısı peynir. Peynir sağlıklı yağlar ve proteinler bakımından zengin ve karbonhidrat içermez. Kemik sağlığı için önemli olan kalsiyum ve D vitamini sağlar. Ayrıca peynir A ve B on iki vitaminleri, çinko ve riboflavin gibi besin maddeleri açısından da zengindir. Peynirin içerdiği sağlıklı yağlar ve proteinler beyin sağlığını iyileştirir ve doyurucu bir atıştırmalık veya yemek alternatifi sunar. Yedincisi zeytinyağı. Zeytinyağı sağlıklı tekli doymamış yağ asitleri içerir ve sıfır karbonhidrat ve şeker içerir. Kalp sağlığını destekler ve antiinflamatuar özelliklere de sahiptir. Zeytinyağı E vitamini ve K vitamini bakımından da zengin. Bu da cilt ve saç sağlığını iyileştirir. Yemek pişirmede veya salatalarda kullanarak diyetinize dahil edebilirsiniz. Sekizincisi ceviz. Ceviz omega üç yağ asitleri ve lif bakımından zengin bir kuru yemiştir ve düşük karbonhidrat içerir. Beyin sağlığını destekler ve antioksidan özelliklere sahiptir. Ceviz magnezyum, fosfor, bakır ve manganez gibi mineraller açısından da zengin. Bu besin maddeleri kemik sağlığını destekler ve metabolik fonksiyonları iyileştirir. Ceviz atıştırmalık olarak tüketilebilir veya salatalara veya yemeklere ekleyebilirsiniz. Dokuzuncusu tofu. Tofu soya fasulyesinden yapılan ve bitkisel protein kaynağı olan bir besindir. Karbonhidrat ve şeker içermez. Vejetaryenler ve veganlar için mükemmel bir protein kaynağıdır. Tofu demir, kalsiyum, magnezyum ve B vitaminleri açısından da zengindir. Ayrıca tofunun içerdiği izoflavonlar kalp sağlığını destekler ve hormon dengesini iyileştirir. Onuncusu brokoli. Brokoli düşük karbonhidrat ve şeker içeriğine sahip bir sebzedir. Lif, C vitamini ve K vitamini açısından da zengindir. Brokoli antioksidan özellikleri sayesinde iltihaplanmayı azaltır ve hücre hasarını önler. Ayrıca brokoli yemek sağlığını destekleyen kalsiyum ve potasyum içerir. Brokoliyi buharda pişirerek veya salatalara ekleyerek diyetinize dahil edebilirsiniz. On birincisi kabak. Kabak düşük karbonhidrat ve şeker içeriğine sahip bir sebzedir. Lif, C vitamini ve potasyum açısından zengindir. Kabak sindirim sağlığını destekler ve iltihaplanmayı azaltır. Ayrıca kabak göz sağlığını iyileştiren beta karoten de içerir. Kabak çorbalarda, salatalarda veya ana yemeklerde kullanılabilir. On ikincisi son olarak kırmızı et, yani dana veya kuzu olabilir. Kırmızı et protein veya demir bakımından zengin olup karbonhidrat veya şeker içermez. Kas kütlesini artırmak ve enerji sağlamak için önemli bir besindir. Kırmızı et B on iki vitamini, çinko, selenyum gibi besin maddeleri açısından da zengindir. Bu besin maddeleri bağışıklık sistemi ve genel sağlık için önemli. Kırmızı eti çeşitli şekillerde pişirerek veya dengeli bir diyetin parçası olarak tüketebilirsiniz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için zil ikonuna tıklamayı unutmayın. Düşüncelerinizi veya sorularınızı aşağıdaki yorumlara bırakabilirsiniz. Unutmayın, sağlığınızı yönetmek bilinçli seçimlerle başlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.